Karaçi'de yaşayan bir başka Türk topluluğu da Karluklar. Büyük çoğunluğu Pakistan'ın kuzeyinde, özellikle Hazara bölgesinde ve Keşmir'de yaşayan Karlukların bir kısmı Karaçi'ye gelip yerleşmiş. Büyük şehirde yaşamanın hem yararını görmüşler hem de bazı yükümlülükleri olduğunun farkına varmışlar. Mütevazı fakat azimli Karluklar hem kendi çocuklarının hem de diğer Müslüman kardeşlerinin iyi bir eğitim almaları amacıyla özel eğitim kurumları açmışlar. Bu eğitim kurumlarından iddialı bir isme sahip olanı Türk Akademisi. Bizi bütün öğretmen ve öğrencileriyle birlikte çok sıcak karşılayan akademi, gerçekte bir ilköğretim okulu. Hem ilkokulu hem de ortaokulu içinde barındıran bir okul. Gayretli müdürü ve öğretmenleriyle okul, geleceğin bilim adamlarını, yöneticilerini, iş adamlarını yetiştiriyor. Zorluklar diz boyu, fakat öğrencilere kazandırılan azim ve ufuk bu zorlukları hissedilmez kılıyor. Çileli bir eğitim sürecinden sonra hayatı daha iyi anlayan, kendilerine fedakar öğretmenlerini örnek alan yeni bir nesil yetişiyor.
B for ball mean fish mean A से Z तक रीडिंग करो सब मिलके।